Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ETS 2'deyiz ve iki muhteşem konuğum var. Değerli kardeşim Pagu ve BKT, tam karışık tayin diyorum ben. <laughs> Ares, <laughs> hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cansınız. Abi şu an ne taşıyoruz? Ben başlayayım. Ayran taşıyorum. Evet, sırayla sayalım.
Nohutlu pilav taşıyoruz.
Nohutlu pilav, Alpagu, tavuk taşıyoruz.
Tavuk, tavuk taşıyorum.
Ne yapacağız? Düğün yemeği. Düğün yemeğine erzak götürüyoruz. <laughs> Allah'ım.
Aynen. Milletimiz aç kalmasın.
Köln'de arkadaşlar Türk kültürünü yaşatmak adına mahalle arası düğün yemekleri, işte sünnet düğünü gibi. <laughs>
<chuckles>
Bir düğün varmış, hemen aradılar.
Aynen.
Dedik getiririz.
Bir de Köln'de yani düğün yemeği yapacağız orada. Yani erzak taşıyoruz. Abi o zaman yola çıkalım yavaştan, çok uzatmadan hemen.
Çıkalım.
Çıkalım.
Pilavlarımız soğumasın.
Önden ben mi gidiyorum? Ne yapıyoruz?
Sen git aynen. Yol göster bize.
Tamam. Ayran önden gider. Ben önden gidiyorum.
Aynen.
Şöyle yardırıyorum.
Tavuk en arkadan gelir.
<laughs> Tavuk en arkadan. Evet.
<chuckles>
Abi şu an yol temiz. Gelin rahat rahat gelin. Sıkıntı yok. Ben şöyle yardırıyorum önden. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz yani kendi aramızda kurabildiğimiz multiplayer server geldi. Bayağı da oluyor geleli. Şu an konvoylar kısmından girdik. Multiplayer oynuyoruz. Online'da değiliz yani. Evet. Bakalım şöyle. BKT geliyorsun değil mi?
Geliyorum geliyorum. Sorun çıkmazsa.
Ares'cim benim. Evet. Kırmızıda durmuyorum Alfa. Geçiyorum abi. Sıkıntı var mı?
Geç geç. Az önce telefon ettiler. Millet aç kalmış. Bizleri bekliyorlar.
Vallahi abi direkt yardıralım o zaman. Bir de düğün müğünse yani şimdi tam detay da vermediler arkadaşlar.
Direkt yardıralım. <chuckles>
Köln'deki siparişi geçen
Düğün ya düğün düğün. Orada Ramazan abi var bir tane. O aradı beni.
Ramazan abi var. Bak Köln'de Ramazan abi var. Zaten o da Türktür. <laughs> Dolayısıyla.
Yani. <chuckles>
Evet ben şöyle soldan siyelim vereyim de. Allah yaldır yuldur gideceğiz.
Allah! Bak böyle bir şey olacağı belliydi.
Evet aynadan gördüm. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, devam.
Evet. Neyse ufak çizinti oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet ben Renault aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Bir videoda da vardı bu tır galiba. Öyle hatırlıyorum. Arkamda efsane bir civciv var. Sarı civciv. DAF. Senin neydi? BKT Iveco muydu?
Iveco.
Evet, o.
Iveco. Abi adam Iveco'cu yani. Adama dedik Scania al.
Evet.
Yok abi dedi. Iveco iyidir. Iveco'yu seviyor. Abi.
Iveco'nun hastası ya.
Güzel. Güzel tır.
Güzel tır.
Ben Iveco'nun bak bazı tırlarını sevmiyorum ama bir iki tane modeli var. Ezberimde yok.
Hı hı.
Onların kabini çok hoş oluyor abi. Kabinlerini seviyorum.
Iveco'nun aynen kabinleri şey oluyor, güzel oluyor bayağı.
Güzel abi, güzel gerçekten. Bak ama en sevdiğim tır benim. Yani bu tır muhabbetleri çok dönüyor ETS 2'de dostlar. Siz de bilmiyorum yani daha fazla bu konuya hakim arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. Hani beğenilerinizi de belirtin. Ben en sevdiğim bir Mercedes 2 DAF. Kıyas yani benim için. Ben biraz çok bastım. Yavaşlıyorum.
Yok, problem yok.
Benim ilk Iveco, ikinci de Mercedes.
Yürü lan. İlk Iveco bak. Iveco'yu hiç görüyor musun Alpago? Hiç taviz verdirmiyor abi.
Hiç hiç.
Ben hızı 95'e sabitledim abi. Bilginiz olsun.
Tamamdır, aynen.
C'den sabitliyorsun Ares. Bilmiyorsan eğer.
Tamam.
Şöyle farları da açıyor. Gündüzlükleri açın. Gerçi şu an saat ikindi vakti mi oluyor? Kaç? Yoldan akşama gelmiş. Biraz gündüzü alayım mı?
He.
Dur. Şöyle alabildim mi? Alamadım mı? Sanırım alamadım. Niye alamadım?
Önemli değil ya.
Değil değil. Sıkıntı yok. Hava güzel.
Hava güzel.
Yavaşladım biraz. Sağdan dönüyoruz. Gerçi sizde de işaretli. Oyun güncelleme alıyor. Yeni bir fiyat politikası geliştirdiler. Yorumlarınızı almak istiyorum abiler. Ne düşünüyorsunuz? 150 TL'cik, 149 pardon. 149 TL'cik oyun. Evet.
Bence kötü olmuş.
Kötü mü olmuş?
Bayağı kötü. Yani.
Yok mu şöyle SCS'ye saygımızı bozmadan şöyle bir minik bir eylemimiz, kontak kapatma eylemimiz.
Kaza mı var? Kontak kapatma eylemimiz.
Bu fikir de Alpago kardeşime ait.
Aynen.
Bunu da yapacağız bak arkadaşlar. Yapacağız. Kontak kapatma eylemi düşünüyoruz. Şöyle tabii yani aşırıya kaçmadan, saygısızlık etmeden minik bir protesto. Yani 149 TL Ares biraz çok dedi. Alpago sen ne düşünüyorsun? Ben de en son söyleyeyim fikrimi.
Evet, biraz çok fiyatı.
Mesela evet.
Hatta şey, gelebiliyorsanız Discord kanalımıza gelin. Siz de katılın kontak kapatma eylemimize.
Aynen. Çok güzel olur.
Evet.
Alpago gerçekten çok güzel söyledin abi. Buyurun gelin arkadaşlar. Yani Discord linki videonun açıklama kısmında olacak. Ben şu kamyonu solluyorum abi. Bu ne?
Solla solla.
Harbiden sollayalım.
Vallahi tanker mübarek. Yani Discord linkimiz mevcut videoda. Buyurun gelin. Eylemimize katılabilirsiniz. Gelmek isteyen arkadaşlarımızın her zaman yeri var. Eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Fiyat hakkında ne düşünüyorsun abi? Çok dedin ama kaç gibi olabilir? Mesela yani kaç gibi sen uygundur diyeceğim fiyat olur? Mesela fiyat.
50-60 civarı hani maksimum.
Aynen. Aynen abi. Sollamaya devam ediyorum bu arada, bilginiz olsun.
Çünkü eski bir oyun bir Tamamdır.
Yani ben şöyle düşündüm. 59.90, 69.90.
O civarlar aynen.
Yani zam bekliyordum bak, tamam gelsin yani. Hemen hemen bütün oyunlara yavaş yavaş geliyor. İnşallah arkadaşlar Steam biliyorsunuz yani Steam'in kuru normal kurla alakası yok. Eminim birçoğunuz biliyor. Orada bizim yani biz oyunculara artı bir güzelliği oluyor ama şu an yavaş yavaş ben öyle görüyorum. Birçok oyuna fiyat güncellemesi geliyor. ETS'yi de bekliyorduk açıkçası. Ama birden yani 39 lira normal fiyatıydı, indirimsiz fiyatıydı.
Bu kadar beklemiyorduk.
Akabinde direkt 149 liraya çıkarması bence biraz yüksek oldu gibi.
Abartı oldu biraz, evet.
Bakalım indirimde kaça düşecek?
Evet.
Onu da merak etmiyor değilim. Yani indirimde 150 liradan kaça düşecek? 100'e sabitledim hızımı bu arada.
Tamamdır.
Yani nohutlu pilav
Bence indirimde 100'e falan düşer. Yani fazla düşünmüyorum.
100'e mi? O kadar az mı düşer diyorsun?
Ben o kadar.
Yok, %60-70 indirim basarlar ya.
Bence de basarlar. Basma. Eğer şeyin dediği gibi, Ares'in dediği gibi olursa yani bence yani bilmiyorum.
Büyük kitle kaybeder diye düşünüyorum yani.
Bence kaybeder. Ben de aynı kanaatteyim. 100'e sabitledim hızımı. Nohutlu pilav geç kalmasın. Tavuklu lan. Oğlum bildiğin Türkiye'de düğün yemeğidir bu ya.
Geliyor geliyor.
Fix.
Öyle. Sen tırı ara ara salla. Ayranlar bir çalkalansın.
Aynen abi, şöyle görünüyor mu beyler? Bakın bir.
Görünüyor.
Şöyle.
Görünüyor görünüyor.
Oh. Şöyle çalkalayalım da ayranlar abi şey olmasın ya. Evet. Almanya'ya da yayıyoruz arkadaşlar. Köln'den başlayalım dedik bu kültüre. Tabureleri çekiyoruz. Sandalyeleri atıyoruz hemen. Plastik biliyorsunuz fix. Yani bu tatlı kültürümüz Almanya'ya da yayılsın. Oğlum bu taksiler ne yapıyor? Ben çok mu gittim? Nerede kaldınız siz?
Geliyoruz geliyoruz.
Hemen arkandayım.
Öyle mi? Tamam.
Ben de bunun arkasındayım.
Vallahi ben yaldır yuldur gidiyorum abi. Bir dakika şu.
Bir arkandan bir araba geliyor. Damat tarafı herhalde.
<laughs> Öyle mi?
Acele ediyorlar.
Evet, selektör atın abi.
Ben atacağım ya.
Var ya, şu an ne kadar kaldı kilometre bakayım. Oo, 130 kilometre az kalmış, güzel.
Yarılamışız bile.
Kesinlikle. Evet, yapay zekanın arasında şöyle güzel güzel.
Yalnız ufak bir sorun oldu.
Ne oldu?
<chuckles>
Allah, gördüm. Hemen sağa çekiyoruz hemen.
Hep araba yüzünden.
Hemen
Dörtlülerimizi yakalım.
Hep araba yüzünden.
dörtleri yaktık. Evet, Ares hiç kımıldama.
Hep o araba yüzünden.
Sıfır kamerasıyla gelmeye çalışacağım.
Yalnız
Allahu Ekber.
o araba yüzünden ya.
Oo,
Allahu Ekber.
O arabada sorun var. <chuckles>
<laughs> Gitmiş bu. <laughs> Ne yaptın lan?
Araba yüzünden. Araba sağdan sola geçti bir anda.
Şimdi bunu nasıl kurtarabiliriz?
Kurtaramayız.
Kurtaramaz mıyız?
kurtaramayız.
Şöyle gelsem ben bir tane çarpsam. Olmaz. F7 atsa nereye gider bu?
F7 atsa
Neresi var yakın?
Düsseldorf'a falan gider herhalde. En yakın orası var.
Evet arkadaşlar. Ares'i yolladık. Biliyorsunuz bir elim bir kaza sonucu. Bizim yolda az kaldı be. Ne yapalım, giden mi?
Devam edelim o zaman ya.
Tamam, biz devam edelim. Senin...
Tavuk da yemeği versinler.
Evet. Artık tavuğu bir şekilde çözeceğiz. Biz sağ salim gidelim şöyle servis çağırmadan. Senin durum ne Ares? Zayiat ne durumda? Lan ne oluyor?
Durumlar kötü.
Ne yapıyor lan?
Yalnız bu bize karşı yapılmış bir komplodur.
Ne yapıyor ya? Yani bunu es geçemiyoruz. Abi sinyalimi verdim. Yola attım kendimi, önüme atladı ya.
Bende de öyle oldu işte.
Böyle saygısızlık olur mu ya?
Hemen keselim önünü.
Abi sen bizim plakayı görmedin mi? Gel buraya gel.
Hocam konum verin geleyim. Hemen.
Abi sen Köln'e doğru yola çık.
Anında oradayım.
Arızanı yaptırdıysan.
Tamam.
Pago 95'e yo 100'e mi?
Yaptırdım.
100'e sabit. 100'e abi.
Tamamdır.
Bak gene oldu, senin araba üstüme atladı.
Ben takipteyim.
Evet arkadaşlar, tavukları pişirmiş. <laughs> Neyse.
<chuckles>
Yani içimden yani söylemesem edemeyecektim. Kusura bakmayın ne olur. Tavukları BKT maalesef mındar etti.
Mundar etti.
Ama mundar ettirdiler.
Dağıldı her tarafı tavuklar.
Şimdi arkadaşımızın da çocuğun da suçu yok yani.
Doğru. Çocuğun suçu yok. Yani.
O yüzden biz ayranı ve pilavı sağ salim bir götürelim. Tavukları da artık onlar düşünsün yani, yapacak bir şey yok.
Yani ayranımız dökülmesin yeter.
Abi tavuksuz pilav olur ya.
Neyse.
Ayranımız da pilavımız da gitsin yani. Tavuksuz olsun. Vermiyor.
Ramazan abi bir şey demez.
Demez mi? Ulan taksi yavaş.
Kızmaz umarım.
Ne yapıyorsun taksi? Gördün mü Pago?
Gördüm.
<laughs> Sen iyi misin?
<chuckles> Ben iyiyim iyiyim. Bende sıkıntı yok.
Tamam. Dedi.
Türk kültürünü Almanya'ya yaymamızı engelliyorlar.
Vallahi engelliyorlar abi. Ne yapıyorlar bunlar ya? Neyse şu güzel manzaranın tadını çıkarıyorum. Soldan devam ediyorum. Ne kadar kalmış kilometre? Oo, 80 kilometre. Hiçbir şey. Çok güzel.
Benim 28 kilometre kaldı.
Çok güzel.
27.
28. Güzel. Sen Köln'e doğru Düsseldorf'a attı arkadaşlar. En yakın servise gitmesi gerekiyordu. Düsseldorf'tan devam ediyor Köln'e. Doğru mu Ares?
Evet.
Kardeşim geçmiş olsun tekrardan ya. Tavuklar yerine gelir de sen iyi ol ya.
Sağ ol abi.
Senin cana gelen mala gelsin derler büyükler.
Ufak sorunlar var tırda ama çözülür.
Özür. Evet. Bütün heybetiyle Alpagu geliyor arkadan, ay maşallah. Aha, köprüden geçiyoruz ya. Güzel. Acaba yapılanan yollardan biri değil değil mi? Yok yok, vardır ya. Hiç yeni getirilmişe de benzemiyor. <laughs> Evet dostlar, videolar hoşunuza gidiyorsa böyle ETS2 videoları...
Yani.
Aa, sağda geçmiş olsun dayı ya valla. Ben şöyle sollayayım. Adam kaza yapmış. Hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar beğenebilirsiniz. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz yeni bir kanalız. Euro Truck Simulator 2 videoları da çekiyoruz ve sizlere de videolara bekliyoruz. Buyurun gelin abi. Discord linkimizin açıklama kısmında mevcut. Linkimiz mevcut. Gelin abi, oynayalım birlikte.
Promo.
Discord'a gelin bir selam verin.
Evet. Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin abi. Çıkın çıkın <laughs> gelin. Kim diyordu lan onu, neyse boş ver. <laughs>
Ben geldim.
Geldin mi? Bizde az kaldı. Kaç kilometremiz kaldı? 30. 30. Geliyoruz. Sağdan çıkış var.
Ramazan abi birazcık.
Bak anam. Oğlum yanlış deli freni çektim ya. Neyse iyi oldu. Bir anda hız kesti.
Yemeklere dikkat edin. Ramazan abi kızdı birazcık.
Hmm,
Kızdı mı? Abi adamın tavuğunu zayi ettin.
Sinirlendi.
Yani bırak da kızsın biraz. Bir de en maliyetlisi de sendeydi yani.
Ay, önüme kırmasa adam, süren adam.
yani.
<chuckles>
Ağır gel ağır. Bu yapay zeka var ya ETS2'de yıllardır aynı. Bak önüme atladı. Ne yapıyor? Bir bak abi, bir bak yani, biraz bizi bekleyip çıksan olmaz mı yani? Ulan sollasak mı? Vallahi sollamaya çıktım ama. Allah! Yardır. Pago gel. Gel kardeş.
Yapıştım arkana geliyorum.
Yapıştır. Abi sağa at kendini. <laughs>
Millet aç kaldı.
Millet aç kaldı. Yardırıyoruz. Buradan nereye? Buradan sola.
Sol taraf.
Allah yeşil yanıyor. Ben direkt yardırdım. Allah. Tabelaya dokunuyor mu? Yok. Abi daha güzel böyle yollar da buluruz. O yollarda da şöyle güzel konvoylarımız olmaz mı? Olur.
Olur olur.
Olur diyorsanız.
Hatta gelirseniz beraber olur.
Aynen öyle arkadaşlar.
Olmayabilir.
Gelirseniz beraber olur. Katılabilirsiniz konvoylarımıza. Multiplayer'da da geçeceğiz. Yani online'a da geçeceğiz. İnşallah. Online'da da videolarımız olacak. Truckers MP'de. Bilginiz olsun. Evet. Oğlum niye kırmızıda durmaya çalışıyorum ben? Abi içimizde var yani kurallara uymak da. Burası adamı kanser ediyor. Gerek yok.
Öyle.
Gerçekten kanser ediyor. Yine buranın ışıkları biraz daha kısa. Mesela Fernbus Simulator var biliyorsunuz abi. Orada yemin ederim var ya çay demle iç yani. Bitmiyor. <laughs> Kırmızı ışık bitmiyor yani. Gerçekten bitmiyor. Böyle videonun yarısı kırmızı ışıkta geçer yani. Evet geldik mi? Geldik. Evet.
Çadırları daha kurmamışlar.
Evet kurmamışlar abi. Şöyle <laughs> gelmişken. Vallahi ben şöyle ya da şöyle bir yanaşayım. Dur bir dakika. Şöyle bakalım yapabileceğiz mi? Şöyle hızlıca.
Hadi şöyle.
Şöyle hızlıca yanaştırmaya çalışacağım. Allah. Bakalım.
Ben yanaştırdım.
Allah.
Allah!
<laughs>
Allah!
Yok bir şey yok. Bir şey yok. Sakin.
Yok yok. Lan.
Siz yanaşın abi.
Heh.
Ben geleceğim şöyle. Şu araya.
Tamam. Ben yanaştım.
Dur bakalım.
Bu kadar.
Şöyle bakalım.
Arkadaşlar şimdi ayranlar da taze taze getirdik de. Daha henüz düğün başlamamış.
Ayranlar acaba patlamış olabilir mi?
Ramazan abi nerede ya? Geç kaldı biraz. Biz gene iyi geldik.
Şuraya arkaya doğru gitti.
Vallahi öyle.
Bir dakika ben şuradan hemen. Bir dahaki bölümde nereye gidelim? Arkadaşlar yazın.
Ben yanaştırdım.
Böyle. Ay. Şöyle geri geri gel.
Gel gel gel.
Truckers MP'de de yapalım abi.
Yapalım.
Yapalım, dağ yollarına falan çıkalım.
Güzel olur, güzel.
Gel.
Şu virajlı virajlı bir yol tespit edip gidelim abi.
Gel gel. Hop.
Oo, durdum.
Hop dur.
Evet.
Tamam.
Evet. Abi bilen adam bir başka bak. Alpagu. Abi eline sağlık. Vallahi güzel oldu.
Allah.
Ramazan abinin tırı burada. Dorsesi yok.
Ramazan abi neredesin ya? Alo, selamünaleyküm. Abi adam tırı getirmiş de. Herhalde şeye gitti bu. Taksisine falan bindi gitti bir yerlere. Dur bakayım.
Herhalde.
Ben arıyorum. Ramazan abi neredesin? İnşaattan adam mı topluyor? Yemeğe adam çağırıyor herhalde sevap olsun diye. Dur bakalım.
Hey bana sinirliydi.
Senin...
Beni dövmek için olabilir.
Oğlum <laughs> adam düğün yemeğini iptal edip mallar elimize kalırsa ben sana sorarım. <laughs>
<chuckles> Biz yeriz.
<chuckles>
Abi vallahi ben zaten ister düğünü yapsın ister yapmasın.
Oturur biz yeriz.
Kornaya oturdum mu Ares? Oğlum basma lan. Heh. Evet.
Tamam yeter o kadar.
Yeter. Evet, hevesi bitti.
Yeter.
Evet, Ramazan abiye ulaşamadık arkadaşlar. Telefonları açmıyor. Yani bilmiyoruz. Durumu öğrenince bir dahaki videoda unutmazsak bilgi veririz. Ramazan abi en son ne yaptı ne etti diye. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Abi Alpagu kardeşim eline koluna sağlık. Ares kardeşim çok teşekkür ederim. İkinize de elinize kolunuza sağlık.
Rica ederim abi.
Biz vazifemizi yaptık. Sağ salim ürünlerimizi getirdik. Ayranımızı, tavuğumuzu. Gerçi tavuğu çok karıştırmıyorum.
<chuckles> Tavuk kalmadı birazcık da.
Pilavımızı sağ salim, nohutlu pilavı sağ salim getirdik ayranla.
Neyse.
Tavukları da artık Ramazan abi ne yapacak? O aranızda halledersin. Beni hiç enterese etmiyor. Alpago'yu da enterese etmiyor. Yani Ares bilmiyorum yani.
Birazcık içime edecek gibi
Yine
Senin maaştan kesilecek.
Ramazan abi de neyse.
senin maaştan kesecek ama arkanda dururuz, o başka bak. Ekip arkadaşımızsın. Her türlü savunuruz. Ama son söz parayı ödeyen Ramazan abiye ait. Neyse. Abi elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz abi.
Rica ederiz.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. ETS2 videolarının devamı için hem de kanala destek olmak adına biliyorsunuz yeni bir kanalız. Videoları beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Ve ayrıyeten tekrardan söylüyorum, Discord'da da mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Buyurun gelin. Çok teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Öttür öttür öttür. Bir bitmedi şu kornan be. Adam hayatının kornasını öttürüyor. Hala öttürüyor. Neyse dostlar, görüşürüz.